Şimdi sizlerle köyümüz ve derneğimiz adına yapacağı konuşma için Sayın Şendal Kayıt Acund'u huzurlarınıza davet ediyoruz.
Saygıdeğer misafirlerim, Kocaeli'mizin Sayın Valisi Gökhan Sözen, Hendek'in Sayın Kaymakamı Harun Kaya, saygıdeğer büyüklerim, sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, burada bulunan tüm konuklarımız, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Geçtiğimiz yıl birincisini düzenlediğimiz, şu anda ikincisini düzenlemiş olduğumuz, geleneksel hale getirmeye çalıştığımız bu anlamlı gecede siz değerli hemşehrilerin tabii ki katkıları çok önemli. Başlangıçtaki sinevizyon gösteriminde bu geceyi dostluk gecesi olarak tanımladık. Bu tanıma uygun bir gece sunmak üzere yaptık hazırlıklarımızı. Umarım beğenirsiniz. Gecemizin amaçlarını üç ana başlıkta toplamak istiyorum. Çakallık Köyü'nü tanıtmak, köyümüzün problemlerini idari ve adli mercilere ulaştırmak, birinci elden ulaştırmak, yavrularımızı ev, okul, dershane üçgeninden çıkartıp sosyal ve kültürel aktivitelere katılmalarını sağlamak. Günümüzün ekonomik koşulları nedeniyle tetiklediği köyden kente göçle birlikte birbirini hiç tanımayan, hiçbir duygusal bağı olmayan kardeşlerimiz olsun istemiyoruz. İngiltere'de olanlar, Almanya'da olanlar, Amerika'da, Ankara'da, Van'da olanlarımız en az yılda bir kere bu geceyle en az yılda bir kere bu gece ile bir araya gelip tanışsınlar istiyoruz. Asıl amaçlarımız bunlar. Çakallık Köyü 1860 Kafkas sürgününden Çarlık Rusya tarafından sürülen Abhazyaların kurduğu bir köydür. Abhaz kelimesini etnik ayrımcılık olarak asla kullanmadığımızı özellikle belirtmek istiyorum. Sanayileşmenin Tüm baskılarına rağmen yeşili, doğayı, ormanını koruyabilen ender yerleşim birimlerinden biridir. Demografik yapısı içerisinde kuruluşundan bugüne her zaman eğitime önem veren köyümüzde, geçmişte de günümüzde de oradan günümüzde olan yüksek öğrenim görmüş insanlarla kıvanç duyuyoruz. Toplumsal yaşamımızda ayhabılık, yani büyüklük mekanizmasının çok önemi vardır. Bu köy içerisinde ufak tefek anlaşmazlıkları adli ve kolluk güçlerine haber vermeden kendi içinden çözerler. Gelenek ve göreneklerimiz bizlere bu mekanizmayla ulaştırılmıştır. Dilimizin yaklaşık 1,5 asırdır yazılı hiçbir dayanağı olmadan bu mekanizmayla günümüze gelmiştir. Bizim için çok önemli olan, düğünlerimizin ayrılmaz bir parçası haline gelmiş olan silah atmak ve alkol kullanmak artık sona ermiştir. Bu mekanizmayla çözülmüş olan bu iki problemimizi sona erdirebilmiş olmanın gururunu yaşıyoruz. Hazır burada değerli mülki amirleri bir arada bulmuşken birkaç önemli problemimizi de dile getirmeden geçemeyeceğiz. Bu çağda ve bu bölgede içme suyu problemi olan galiba tek köy bizim köyümüz. Köyümüzde baraj diye adlandırdığımız su bendimiz vardı. Sel tarafından tahrip edilmiş. Ülkemizin vebası olan erozyona uğruyor tarlalarımız. Bu problemimiz var. Köyümüzün tam ortasından geçen yolumuzun ağır tonajlı araçlar tarafından geceli gündüzlü 24 saat esasına dayalı kullanıldığı için trafiğe cevap vermiyor. Yapılabilecek 500 metrelik bir yol, tali yolla bu iş çözülecektir. Ne hazindir ki bu tırlar, bu ağır tonajlı araçlar içme suyu taşıyorlar. Biz de burada içme suyu problemi çekiyoruz. Bir diğer problemimiz, yalnız bu son, sakın merak etmeyin. Şu anda önünde bulunduğunuz kültür sitemizin internet bağlantısı.
Geçen sene burada olanlar hep hatırlayacaklardır. Burası mezbeleydi. Burada hepinizin birer tuğla katkısıyla bu sitemizi bu hale getirdik. Ancak internet bağlantısını henüz kuramadık. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Bu leziz yemekleri size ikram eden, sunan, hazırlayan annelerimiz, ablalarımız, burada bizzat belirtemediğim tüm dostlarımız, uzaktan ve yakından teşrif eden tüm misafirlerimiz, bütün katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Özür diliyorum.
Arkadaşlar, şimdi sizlerle evlerimizde annelerimizin, ablalarımızın yapmış olduğu yöresel yemeklerimizi sunacağız.
Yemek boyunca köyümüzün tanıtımına önemli katkıları olan SRT Televizyonu'nun köyümüzü tanıtan programı ile sizleri baş başa bırakacağız. Yemek sonrası ise yine hep birlikte bu güzel geceye halk danslarımızla devam edeceğiz.
Bu arada dileyenler dernek masamızda geçen yıla ait CD ile SRT tarafından hazırlanmış olan bu CD'yi temin edebilirler. Bu masada aynı zamanda dernek için bağışta bulunabilir, üye olabilir ve üye aidatını Haziran'da ödeyebilirsiniz.